Arkadaşlar merhaba. Karadeniz Teknik Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Kariyerine Yön Ver başlıklı röportaj serilerimizde sizlerin karşısındayız. Bugün bizlere Gamze Alptekin eşlik edecektir. Gamze Hanım merhabalar. Öncelikle nasılsınız?
Merhabalar Hande, çok teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de. Teşekkür ederim. Kendinizden kısaca bizlere bahsedebilir misiniz?
Tabii ki memnuniyetle. Ee, ismim Gamze Alptekin Fakerman. Bir tane de önde ismim var. yirmi dokuz harften oluşan böyle <laughs> bir şahıs. Ee, aslında e, moleküler biyoloji ve genetik uzmanıyım ben. E, İTÜ mezunuyum. E, İstanbulluyum. E, şu anda İngiltere'de yaşıyorum. E, son beş yıldır e, Türkiye dışında e, birden fazla işle bir e, girişimci, seri girişimci olarak tanımlıyorum kendimi. Ve aynı zamanda da bu platformda, şu anda gördüğünüz platformda bir içerik üreticisiyim diye herhalde hayatımdaki en kısa e, özeti böylece geçmiş bulunuyorum.
Teşekkür ederiz. Dilerseniz sorularımıza başlayalım.
Tabii ki.
Her birey kariyerine güzel ve doğru bir yön vermek ister. Bazen durumlar istediğimiz gibi gitmeyebilir. Böyle durumlarda ilk olarak sizce neler yapmalıyız?
Çok harika bir soru aslında ki benim şahsen de yaşadığım bir şey bu. Ee, ne kadar gelecekte ne istediğimizi bildiğimizi de düşünsek bazen sonrasında fikrimiz değişebiliyor hayattaki dönüşümümüzden dolayı. Bazen de bilmiyor oluyoruz, bazen de düşünmüyor oluyoruz. Ee, ben bunu yaşadığımda ilk yaptığım şey etrafımdaki insanlara sormaktı. Beni çok iyi tanıyan on kişi, en yakın arkadaşım, e, o zaman evliydim, eşim, annem, babam e, ve yakın akrabalarımdan oluşan on kişilik bir gruba e, sizce benim yolum neresi, nereye gidiyor, şu anda neredeyim, nerede olmalıyım diye sordum. E, insan baz-, bazen kendine dışarıdan objektif olarak e, bakamıyor e, ve genelde de o on kişinin dokuzu e, aslında size gerçek, e, gerçekliği ve sizde gördükleri potansiyeli çok güzel anlatıyor. O yüzden bence ilk yapılması gereken şey, eğer kendiniz de dışarıdan bakamıyorsanız çok yakınınızdaki insanlardan bu e, yönlendirmeyi, bu yorumu, e, eleştiri diyebiliriz buna ya da fikri e, talep etmek, rica etmektir bence.
Peki, teşekkür ederiz. Ee, yüksek lisans yapılması konusunda farklı görüşler bulunmakta. Örneğin üniversite eğitimini tamamladıktan hemen sonra, diğeri ise üniversite eğitimini tamamlayıp birkaç yıl iş hayatına atılıp ondan sonra yapılması şeklindedir. Sizin bu konuda bize tavsiyeniz neler olur?
İkisi de değil, biliyor musun? E, tamamen sonraki planla ilgili. Yani e, herhangi bir bölüm düşünelim. Mesela genetik diye düşünelim. Benim okuduğum bölüm olduğu için. Genetikten mezun olduktan sonra seçebileceğiniz birden çok e, rol, yol var. Tabii ki her meslekte olduğu gibi birçok kariyer yolu var. Eğer amacınız araştırmacı olmak, makale yazmak, bir ne bileyim hastalığa çare bulmak gibiyse bu yolda zaten mecburi bir doktora ve doktora içinde yani biraz mecburi çünkü aslında yüksek lisansı da atlayıp direkt doktoraya da başlayabilir insanlar. E, bir e, yüksek lisans yolu var. Ama mesela eğer amacınız kurumsal hayatta satış üzerinden devam etmekse e, hiçbir şekilde bir yüksek lisansa gerek yok aslında. Dolayısıyla burada biraz anlaşılması gereken şey o önümüzdeki iki yıllık, beş yıllık kısa zamandan ziyade on yıllık, yirmi yıllık zamandaki hedef ne? Eğer hedefinize giden yolun üzerinde yüksek lisansın bir anlamı varsa okey, o zaman yüksek lisans yapmak lazım. E, ve burada da ne zaman konusuna geleceksek mesela e, gitmek istediğiniz meslek yolunda bir staj yapmanız, işte ne bileyim önden bir e, bir e, intern gibi bir pozisyonda bulunmanız gerekiyorsa önce onu yapıp birazcık daha alanı böyle netleştirip, e, birazcık daha küçültüp nişleştirip ondan sonra yüksek lisans yapmak daha mantıklı. Ama eğer zaten başladığınız noktadan sonra kariyeriniz e, direkt olarak düz bir yol üzerinde ilerleyecekse çalışacağınız firmada vesaire, o zaman önden yüksek lisans yapmak da mantıklı olabilir. Ama dediğim gibi bazı durumlarda hiç gerekli değil. Ee, bunun için de sizin o beş, on, yirmi yıllık hatta vizyonu biraz düşünmeye başlamanız lazım ki burada şey söylemek istiyorum Hande, değişiyor. Yani şu anda öngördüğünüzde tabii ki beş yıl sonra yaşadığınız değişiyor ama üç aşağı beş yukarı diyelim, diyelim biz ona. Ve yine o yolda alacağınız bütün adımlar hemen hemen neyse ona göre bir karar vermek lazım. Ne zaman ve yapılacak mı sorularına.
Peki, teşekkür ederiz. Kendimizi tanımak, kendi yetkinliklerimizin farkına varmak için neler yapmalıyız?
En başa geri dönüyorum birincisi, sizi en çok tanıyan on kişinin söylediği. Ben mesela sorduğum zaman ne, ne yapmalıyım, sizce benim yolum ne dediğimde hepsi girişimci dediler. Çok enteresandı ve ben şey dedim direkt. Yani on iki yıl önce söyleseydiniz hani hiç zaman kaybetmeden girişimci olurdum falan. Ama bir yandan da şunu düşünmek lazım. O on iki yılı yaşamamış olsaydım, e, o iki yüksek lisansı yapmamış olsaydım şu anda bulunduğum e, kafa yapısında, düşünce yapısında, tecrübede olmayacaktım. Dolayısıyla da girişimciliğe yakın olmayabilirdim belki. Dolayısıyla bu kesinlikle çok önemli ama onun dışında benim hala da sürekli olarak yaptığım bir şey bu. E, karakter testleri. Sürekli karakter testi çözmek. En beğendiğim sixteen Personalities diye bir test. E, ama kesinlikle herkese her test tek bir test, daha doğrusu doğru cevabı verecek diye bir şey yok. Benim şahsen bütün danışanlarıma da önerdiğim şey, yapabildiğiniz kadar çok Google'a kariyer testi, karakter testi, personality test, artık aklınıza ne geliyorsa yazıp çıkan bütün sonuçlar, ne kadar vaktiniz varsa artık bütün testleri yapıp, ki buna birazcık da böyle magazinsel de bakabilirsin, hani eğlenceli de bir şey aslında o testleri yapmak, bir ortalamasını almak. Yani eğer on yaptığın on tane testin onu da seninle ilgili aynı şeyi söylüyorsa hmm, orada bir gerçeklik payı olabilir gerçekten gibi. Sürekli böyle kendini e, bu testleri değerlendirmek üzerinden. Doğru mu söylüyor, niye doğru söylüyor, ben mi görmedim, dışarıdan mı bakamadım, yoksa gerçekten mi böyle, gerçekten böyleyse bunu değiştirmek istiyor muyum, yoksa bunu bir e, güçlü yönüm olarak görüp kullanmak mı istiyorum gibi. Önce bir e, karakter testi, sonra da bir e, beyin, kendi beynini kullanarak bir analizi şeklinde E, kendini ve geleceğini çok net tanıyabileceğini düşünüyorum insanların ama altı ayda bir, belki senede bir yapılması gerekiyor. Çünkü hepimiz büyüyoruz ve gelişiyoruz ve değişiyoruz bence.
Peki. Kariyerimizi belirlerken ve iş hayatımızda öncelikli olarak neleri ön planda tutmamız bizler için daha faydalı olacak?
Çok güzel bir soru. Ben bununla ilgili yakın zamanda bir aslında video yaptım anne ve çok e, enteresan bir konsept üzerinden yaptım. Ikigai diye bir konsept üzerinden. Hayat amacı yani aslına bakarsan. E, bir kere öncelikle tabii ki para kazandıracak bir şey olması lazım. Bunu zaten biliyoruz. Niye çalışıyoruz ki yoksa gibi bir soru <laughs> işareti bile var zaten. Ama bunun yanı sıra e, talep olması bu mesleğe, bu işe, e, senin bu işi istiyor, seviyor olman ve gerçekten bu işte iyi olman ya da iyi olma potansiyeline sahip olman gibi farklı farklı konular var. Ama bana sorarsan hayatın özüne inersek eğer, yataktan kalkman için yeterli bir motivasyon sağlayacak mı sorusu benim için ilk soru. Yani elbette ki para kazanmak kolay değil. Elbette hayatımızı idame ettirmemiz için bir şekilde hayatın bir parçası asla e, yok farz edemeyiz ya da aman işte para olur ya falan gibi rahatlık değil tabii ki söylediğim ama e, çok parası olup çok mutsuz olan insanlar da olduğunu biliyoruz. Böyle bir klişeyi de yapacağım şu anda. Gerçekten bir numara bence bundan kırk yıl sonra yataktan sabah uyandığında, gözünü açtığında, alarm çaldığında seni yataktan kaldıracak motivasyonu hala sana sağlayacak mı bu meslek, bu kariyer yolu, bu seçtiğin alan? Bu soruyu önce sormak gerektiğini düşünüyorum. Zaten bu sorunun cevabı evetse ve sen bunu gerçekten seviyorsan o zaman o alanda çok iyi olup, gerçekten iyi olup, dünyanın sayılılarından biri olup çok ciddi paralar kazanman da mümkün. Bakınız Aziz Sancar mesela. Ee, o yüzden ilk ilk herhalde gönlünden geçiyor mu? Gerçekten sevecek misin?
Peki, teşekkür ederiz. Hayatımızda devam eden bir pandemi süreci olmakta. Bu süreçte kendimizi geliştirmek için sizce neler yapmalıyız? Bize tavsiyeleriniz var mıdır? Dinlemek isteriz.
Kesinlikle. Ee, en başlarda pandeminin ilk aylarında şey modundaydım açıkçası. Oley, işte hiçbir yere gitmeyeceğiz. Bütün yarım kalan işleri halledeceğim. Hepimizin vardır yani daha çok vaktim olsaydı şunu yapardım dediğimiz bir sürü e, fikri. Benim de bir sürü listem vardı ve onların üzerinde çalışmaya başladım ve şey söylemeye başladım. Hani pandemiyi kendinizi geliştirmek için kullanın tamamen. E, aylar geçtikten sonra şeyi de fark ettim tabii ki. Evet, yüzde seksen, yüzde doksan kendini geliştirmek için kullan ama bir yüzde on da hani kendini dinlemek, hayatını tekrardan göz, e, gözden geçirmek, gittiğin yolu tekrar bir analiz etmek için de kullanmak için harika bir fırsat bence. O yüzden hani e, eğer kendini geliştirmeyi hissetmiyorsan, şu anda içinden gelmiyorsa ve gerçekten moralin bozuksa izleyenlere söylüyorum. E, okey, sorun değil. Birazcık düşünmeye de harcayabilirsin. O da aslında bir kişisel gelişim. Hayatını bir gözden geçirmek de aslında bir e, faydalı bir şey yapabileceğin. Ama e, eğer motivasyon varsa, eğer istiyorsan, eğer gerçekten buna niyetin varsa hemen bir liste.
<laughs> Tabii ki. E, gitmek istediğin yolda, kariyerde, meslekte ya da üç aşağı beş yukarı ya buralar güzel olabilir dediğin üç beş meslek yolu olabilir. Bunlarda genel olarak istenilen özellikler neler? Yani bir iş e, ilanından bile bulabileceğiniz, işte İngilizcenin belli bir seviyesi, bilmem ne programını iyi kullanabiliyor olmak gibi böyle mesleki e, yetenekler. Bunlar için inanılmaz güzel kurslar var şu anda internette. Bunlar olabilir. Onun dışında tabii ki yani çok klasik gelecek size belki ama e, YouTube'da ve podcastlerde inanılmaz kaynaklar var. E, kafayı çok açan diyeyim. E, motivasyon, kendini geliştirme üzerine, e, özellikle erteleme konuları gibi böyle hayatı çok kökten etkileyen e, sıkıntıları çözmek üzerine. Birazcık da hani bende bu sıkıntı var galiba, bunu nasıl çözerim diye de bakarak bu pandemiyi çok verimli bir şekilde geçirebilirsiniz. Yani iki yolu var bunun, mesleki alanda ya da bende bunlar var, bunları daha iyi bir hale nasıl getirebilirim? Bununla ilgili nasıl bir, e, çok İngiliz İngiliz olacak ama aksiyon <laughs> alabilirim diye sorabilirsiniz. E, ikisi de çok çok faydalı. Hangisi şu anda gönlünüzden geçiyorsa, dediğim gibi pandemi mental olarak da çok zorladı. E, o yüzden daha fazla zorlamayacak olan yolu seçmek bence en güzel kişisel gelişim yolu olacak şu anda.
Peki, teşekkür ederiz. Son olarak İşletme ve Ekonomi Kulübü takipçilerine neler söylemek istersiniz?
Ah, o kadar çok şey söylemek istiyorum ki şu anda size. Birincisi, öncelikle bu videoyu izlediğiniz için ben şahsen teşekkür ederim. Ee, benim zamanımda ben moleküler biyoloji ve genetik İTÜ kulübündeyken böyle videolar olsaydı ve ben bunları izleyecek bilince sahip olsaydım keşke diye çok düşündüm. Ee, ben on yedi yaşında üniversiteye girdim ve niye girdik, nereye gidiyoruz, ne yapıyoruz, mezun olunca ne olacağız, sonrasında ne yapacağız gibi çok bir fikrim de yoktu açıkçası. Ee, seçerken çok seç- severek seçtim ve büyük bir platonik aşkla okudum bölümümü. Ama sonrasında hayat bambaşka, e, bambaşka yerlere götürdü beynimi ve kariyerimi gerçekten. Siz şu anda bu videoyu izleyerek aslında e, bu planlamayı yapmaya başlamış durumdasınız. O yüzden ilk söyleyeceğim teşekkür ve tebrik ederim. E, ikincisi de gerçekten hani evet zor zamanlar. E, şu anda uzaktan, işte evden eğitimle, üniversite, yüksek lisans, bunların hepsi çok karmaşık ve çok zor. E, ama geçmek üzere. Yani burada e, aşılar bitmek ve her şey açılmak üzere. E, o yüzden ışığın sonunda da bir, ışığın sonunda, tünelin sonunda da bir ışık var. E, çok da yakın gerçekten. Dayanın, sıkın dişinizi. İkinci söyleyeceğim şey. Üçüncüsü de bu öğrencilik hayatı çok hızlı bitiyor. E, ben iki kere, yani mezun oldum yirmi bir yaşında. Tekrar meslek, mesleğime e, girdim ve kurumsal hayatta çalışmaya başladım. Döndüm yüksek lisans yaptım. Tekrar çalışmaya başladım. Döndüm ikinci kez yüksek lisans yaptım. Ve bu şekilde böyle üç kere üniversiteye e, ve öğrencilik hayatına gidip gelmiş biri olarak onu söylemek istiyorum. Çok hızlı geçiyor, çok kıymetli, çok güzel, çok zevkli. Şu anda önünüzde olan bütün fırsatları öğrenci olarak önünüze gelen seyahat anlamında olsun, kurslar, kulüpler, sosyal aktiviteler, aklınıza gelebilecek her şeyi sonuna kadar sömürün arkadaşlar. <laughs> Sonuna kadar sömürün. Hayatınızın geri kalanında çok teşekkür edeceksiniz. Kesinlikle. <laughs> Abi çok yaşlı hissettim arkadaşlar.
Gamze Hanım. <laughs> Gamze Hanım, röportajımızın sonuna geldik. Bizim davetimizi kırmayıp bugün bizimle birlikte olduğunuz için sizlere çok teşekkür ederiz. Videomuzu izlediğiniz için de siz değerli takipçilerimize çok teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.